Selam canlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. Bu hafta yani yirmi üç yirmi dokuz Ekim haftası toprak burçlarının e, yani Boğa, Başak ve Oğlak burçlarımızın toplu bir e, grup olarak bu hafta tarot açılımlarını yapıyoruz canlar, yapıyorum. Sizin de bu hafta toplu olarak yapmak istiyorum. Sadece toprak grubu için yükseleni boğa, baş, yükseleni başak ve yükseleni oğlak olan arkadaşlarım için de geçerlidir canlar. Bakalım sizin bu hafta yirmi üç yirmi dokuz Ekim haftası sizi nasıl durum ve olaylar bekliyor toprak grupları. Hemen başlayalım. Sizler de dilerseniz. Wow. Duyarlı, açık kalpli olacağınız bir hafta. Oo. Çok güzel. Bu hafta bir uyanış sizin için söz konusu canlar. Bu hafta toprak gruplarının bir uyanışı söz konusu. Bu hafta uyanıyorsunuz. Bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Siz de niyetlerinizi alın canlarım. Ben de zaten hep niyetim bu yönde. Niyetiniz niyetim olsun. Enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılmamız bitene kadar. Güzellikler. Wow. Ay ve yıldız. Vay vay. Yüzük. Evlilik görünüyor sanki canlar. Bu hafta size bir evlilik var. Erkek toprak burçlar, erkek danışanlar. Bu hafta bir yere teklif mi ediyorsunuz? Evlenme teklif mi edeceksiniz? Sıkıntılı süreçler bitiyor ya, çok şükür. Aydınlığa kavuşuyorsunuz. Bolluğu bereketli bir hafta sizin için.
Evet, sizin kartlar hazır canlar. Ben de hazırım. Siz de hazırsanız hemen niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra canlar başlıyoruz. Duyarlı olacağınız bir hafta. Açık kalpli, artık o kalbinizi açabileceksiniz. Deneyimsiz olmuş olabilirsiniz. Bir konu üzerinde bu kalp ağrınız var bu hafta. Bu kalp ağrınızla uğraşacaksınız. Anı anına uymayacak bir haftadan geçecek olan toprak burçlarımız ilişkilerin, ilişkilerinizle ilgili bu hafta bir mesaj alma söz konusu. Bu hafta iletişim haftası sizin için e, ve şanslı bir haftadasınız. Ve sizler iletişim kuracağınız ve iletişiminizde yükseleceğiniz, çevrenizle de partnerinizle de bu hafta çok fazla iletişim trafiği yaşayabilirsiniz. Ve sizler romantik bir karşılaşmadan sonra sosyal davetlere ve etkinliklere katılacağınız şu haftalarda güçlendiğinizin bilincinizdesiniz. Aşık olduğunuz ve romantik bir ilişki e, geçmiş partnerinizle yeniden canlanma ve yeni bir aşk hayatınızda da söz konusu. Evli olan e, toprak burçları ilişkisini daha bir üst seviye taşımak istiyorlar. Bekar toprak burçları ise bu hafta yepyeni bir kişi karşılaşma ve duygusal anlamda, e, ruhani anlamda birbirinizi bulacağınız bir hafta. Eski partnerinizle şunu da düşünen toprak gruplarımız olabilir. Eski partneriniz var, bunu unutamıyor. O senin ruh eşinse bu hafta bu ilişkinin canlanması söz konusu. Bağışlayabilir ve sürtüşmeleri bırakıyorsunuz artık. Birbirinize artık net ve keskin e, konuşmalarla e, bu sevdiğiniz, sevdiğiniz insanlardan ve bu partnerinizden vazgeçmeyecek, vazgeçmediğinizi, huzurlu bir hayat, huzurlu bir hafta istediğinizi, anlamlı bir tek başınalık yaşamış, aydınlandığınız ve içinizde geçirilen, o içinizde geçirdiğiniz zamanda e, sizler aslında örnek olması insanlarla, insanlarsınız. Bir güneş gibi parlayabilirsiniz bu hafta. Spiritüel bir danışman olabilir, spiritüel bir danışmanlık alabilirsiniz. Ve kendinizi keşfettiğiniz şu haftalarda istediği şey gerçek oluyor dedim. Wow! Topraklar, bu hafta istediğiniz bir şey gerçek olacak. Düşünüyor ve iç, o içgörünüzü kazandığınız için geçici bir duraklama sizin için söz konusu olabilir. Haftanın ilk günlerinde bir duraklama yaşayabilirsiniz. Durumlarınızı tamamen yeni bir ışık altında görmenizi sağlayan bir uyanış bu hafta söz konusu.
O işsizliğinizin de değerini bilecek olan siz toprak burçları bu hafta hayırsever etkinliklerin katılabileceğinizin söz konusu. Bu hafta bir şeylerde bilgi alacağınız, bilgileneceğiniz ve neşeleneceksiniz. Bu bir yerden haber bekliyor, bir yerden e, partnerinizden haber bekliyor, bir iş haberi bekliyor, bir bilgi alabilir ve bu bilgiden sonra neşeli, güvenilir bir şekilde işe koyulacağınız, mutlu olacağınız, önünüze mükemmel bir fırsat söz konusu bu hafta sizin için. Mesleğiniz konusunda mutluluk verici bir haber. Wow, çok güzel toprak burçları. Bu hafta mesleğinizle ilgili bir konuda mutluluk verici bir haber sizin için söz konusu. Bu nedir? Terfi <clears throat> ve e, zam, yeni bir çalışma alanı, yeni bir ne bileyim terfi olabilir. Bir e, terfi bekleyen siz toprak burçları bu hafta bu terfiyi yaşayabilirsiniz dedi kartlarımız. Bu hafta tutkulu olabilirsiniz. Bu terfi alıp işinizi yoluna koyup e, ne bileyim bu düşündüğünüz, aydınlanmaya çalıştığınız sizler o duraklamalardan çıkıyorsunuz. O tutkunuz biraz canlanıyor. Kendinizden emin bir şekilde karizmatik, yakışıklı, kendiniz fiziksel olarak da bakabil-, baktığınız bir haftadasınız. Bir yere hemen hareket etme isteği sizde çok fazla. Çünkü içgüdüleriniz sizi tetikliyor. Odaklandığınız bir konu, bir durum söz konusu. Tutkulu bir ilişki var bu hafta sizin için. Bu ruh ikizi, ruh eşi, ruh bağlantınızla bu hafta tutkulu bir ilişki sizin için söz konusu canlar. Çünkü duygularınız biraz yükselmiş. Ve tutkulu bu ilişkide e, istediğiniz şey, yani bu partneri istiyorsanız bu gerçek oluyor. İşinize adapte olup bir üst level'a taşıyorsanız, ne bileyim bir terfi bekleyen toprak burçları, evet istediğiniz şey bu hafta oluyor. Dileğiniz neyse bu hafta an ve an olacağını söylüyor. Artık yeme içmenize de dikkat edin bu hafta. Toprak grupları. Çok yiyen, aşırı fazla yiyen insan e, sizler bundan bu yeme içmeyi biraz keseceksiniz. Bir bağımlılığınız varsa alkol gibi bunlardan uzak duracaksınız. Çay gibi, kahve gibi beslenmenizi düzelttiğinizde yaşamınız da sizin için düzene girecek. Siz ya, çok yediğiniz için toprak grupları, özellikle boğa, çok fazla yemek düşkünlüğü vardır. Belki boğa için çıkmıştır bu. Çok fazla e, yaşamınızda da bu yemek yeme alışkanlığınız sizi biraz e, soyutluyor canlar. Az yiyin, Az yedikten sonra yaşamınızı da düzeltebileceğinizle düzeltebileceğinizin söz konusu. Doğayla bağlantı kuracaksınız. Doğayı seven siz toprak burçları, zaten toprak burçlusunuz. Toprakları seversiniz, doğayı seversiniz. Size açık hava çok iyi geldiğinin bilincinizdesiniz. Ve bu açık hava aslında sizi hem gençleştiriyor hem ilham veriyor. Doğayı, hayvanları, toprağı seven e, toprak burçlarımız bu hafta toprakla, doğayla bir buluşun. Size çok iyi gelecek. Ruhunuza çok iyi gelecek. Böyle gençleştiğinizi, huzur bulduğunuzu e, bulacağınız ve değişip dönüştüğünüz bir haftada söz konusu. Bazı e, düşünceleriniz, duygularınız bu hafta değişeceğini bize söylüyor. Çünkü sizler güvenli olana sığındığınız, bir dayanak ve güvence arayışına girmiş olan, gün yüzüne çıkmış korkularınız var. Bu sığındığınız yerden de korkmuş olabilirsiniz. Biraz sizi ötelemiş olabilir, bu geri durmanızı sağlamış olabilir. Ve sizin o bilinçaltı korkularınız gün yüzüne ne kadar da içinde bulunduğunuz durum size ne kadar da soğuk hissetse, ne kadar da dondurucu, tepkisiz bıraksa yine de hayallerinizden e, dalıyor, hayallerinizden vazgeçmiyorsunuz ve yavaş ilerliyorsunuz. Zaten toprak grubu yavaş ilerler. Çok yavaş, ağır işleyen bir süre içinde olan sizler zamanın geçmek bilmemesinden kaynaklı sakinlikle kendinizi, e, sinirinizi sakinlikle de örtüyorsunuz ve korkuyorsunuz canlar. Korktuğunuz bir durum, bir olay var. Bu korkunuzu bu hafta yener iseniz bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem, elinizi attığınız her şeyi kazanabilirsiniz. Çok bolluklu, bereketli bir haftadan geçeceksiniz. Ama şu yavaş ilerlediğiniz, şu korkularınız neyse yavaş ilerlediğinizden kaynaklı sinirinizi sakinlikle örtüyor ve hülyalara, rüyalara dal, hülyalara daldığınızı hayal dünyasından artık çıkın dedi. Çünkü güçleneceksiniz. Güçlü, cesaret ve güç sizin için bu hafta söz konusu. Çalış, çok çalışkansınız zaten ve çabalayan insanlarsınız. Ee, emek verdiğiniz, çalışıp çabaladığınız her şeyin karşılığını bu hafta alabileceğinizi, kamil ve mürşit mertebesine ulaşacak olan toprak burçlarımız mevcut. Evinizle ilgili problemleriniz var ise bu hafta şanslı bir hafta olduğundan dolayı bunları çözebileceksiniz. Aynı tarafta olacak ve birbirinizi destekleyeceksiniz ve haksız olan haklının yanında olacak. Bu evle ilgili problemleriniz varsa ve ailenizle e, problemlerinizi bu hafta şanslı bir haftadan geçtiğiniz için çözüm arayışına girip yıldız kartı tarotun yıldızıdır zaten.
Ay kartı, o korkular bitiyor zaten. Bitti bitmek üzere diyebilirim size. Atlatacaksınız o korkuları. Evinizle değişiklik yapabilirsiniz. Hane değişikliği yapabilirsiniz. Ne bileyim tadilat, e, ev içinde bir tadilat söz konusudur. E, evi yenileyip boyayabilirsiniz bu hafta. Böyle bir şey de söz konusu. Ve yüzük kartıyla bir, bakın yüzük, ev, yıldız ve ay. Bu korkuyu bitiriyorsunuz. Yıldız kartıyla şanslı bir haftadasınız ve şansınız e, hayatta oldurma, olduramadığınız ne varsa bunun olacağının habercisidir. Evle, ev kurmak, yuva kurmak istediğiniz bir kişiye bu hafta bir teklif edebilirsiniz toprak grupları. Bu hafta çoğu toprak gruplarımız evlenme teklifi edebilir, evlenme teklifi alabilir, evliliğe adım atabilirsiniz. Çünkü bu kişinin partneriniz haberleşme, iletişime geçme isteği konusunda ihtiyacı var size. Sizin, siz bir bu hafta telefon aldıktan sonra iyi, sağlıklı, köklü, sağlam birliktelik, kuvvetli aile bağlarınız bu hafta açığa çıkacak. Dediğim gibi toprak grupları evlenecek, bu hafta evlenecek olan varsa tam şanslı zaman. Artı partnerinizle yuva kurmak, ilişkinizi bir üst level'a taşımak istiyorsanız o kişiye evlilik teklif edecek olan e, toprak gruplarımız bu hafta evet bu teklif gerçekleşiyor ya da bu teklif size geliyor dedi. Çaresiz durumları artık bu hafta bitiriyorsunuz. İçinizde bulunduğunuz durumlar artık tamamen e, yıldız kartıyla o şanslı döneme girmenizle beraber içinizi darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından siz iyileştiğiniz e, o gökkuşağı seni iyileştirmek için artık doğuyor. Sen yeter ki içini darlayan o kara bulutlardan kurtul. Çünkü gökkuşağı senin için içini aydınlatmak için doğuyor. Bolluğu, bereketi, hareketli ve verimli bir dönem. Elinize attığınız her şeyi kazanacağınız bir hafta. Tutkulu, kendinden emin bir haftadasınız. Tutkulu bir ilişki sizin için söz konusu. Aşık olduğunuz bu partnerle bu hafta görüşme olanağınız an ve an meselesi. Artık durağan bir enerjiden çıkıyorsunuz. Bilgili bir şekilde bu hafta hayatınızı yeni bir e, yöne çevirip mesleğiniz konusunda da mutlu verici haberler bu hafta alıyorsunuz. Toprak grupları bir e, terfi, bir zam bu hafta sizin için söz konusu. E, ruh ikizi, ruh eşi dediğiniz kişiyle bu hafta ikili, yani yirmi ikisi de olabilir tabii ki de.
Ne bileyim yirmi dördü de bu haftaya, bu hafta kesinlikle bir görüşme, o duygusal anlamda bir konuşma. Çünkü duygularınız çok fazla yükselmiş ve çok fazla konuşma ihtiyacı duyan bir siz varsınız canlar. Bu hafta Boğa burcunda, yani yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunda yaşanacak olan bir ay tutulmamız söz konusu. Bu nedenle e, keyifli e, zamanlar geçireceksiniz, eğleneceksiniz, mutlu olacaksınız, şansınız dönecek. Yıldız kartımızla dünyevi keyiflerden zevk almayı, zevk alacağınız bu hafta içinde artık sizi üzenlerden, sizi yıpratan insanlardan, bunlardan uzak duruyorsunuz. Kendinizi artık kendi sahnenize çıkartıyorsunuz. Ben buradayım diyen sizler ailevi ile kariyer hayatınızla arasında yapılacak tercihlerde aileyi üzmeden kariyere yönelecek ve kaynaklarınızı geniş, böyle genişleterek sizler canlar maddi kazançlarınızı yükseltmek ve kriz çıkan olayları tarafınızı, o e, kriz çıkan durumlar ve olaylar sizin tarafınızdan artık tamamen bitecek. Çünkü çok güzel bir hafta sizin için söz konusu. Ee, başka şöyle bir bakalım. Bu hafta çok dürüst olacağınız bir hafta. Yani sizin size yanlış yapan, sizi üzen insanların karşısında, çünkü cesaret ve güçleniyorsunuz. Pat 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 diye haksızlık yapanları söylüyorsunuz ve hayatınızdan çıkarma eylemindesiniz. O karanlık enerji, karanlık düşünceleri tamamen bırakacaksınız. Sizi darlayan, sizi sıkan konuları tamamen bitiriyorsunuz Allah'ın izniyle. Evet, bu hafta bu hafta e, biraz tutkularınız tavan yapacağı bir haftadasınız. Ee, başka bu hafta daha çok hayatınıza, kariyer ve iş hayatınıza önem veriyorsunuz. Kalp rahatsızlıkları, çok e, kalp rahatsızlıkları, boyun, bu boğa burcu bo, boyundur, ensedir, e, ağrılar yaşatabilir ay tutulmada. Siz de dikkat edin, boyun ağrısı, ne bileyim e, yaşayabilirsiniz. Onun için dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin bu hafta. Dediğim gibi ense ve boğaz kısımlar bu hafta sizin için e, biraz ağrı yaşayabilirsiniz. Kontrollerinize dikkat edin.
Kendinize de iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yıldızların ışığı sizinle olsun toprak burçları. Çünkü çok şanslı bir hafta. Beklediğiniz haber geliyor. İçinizi darlayan sıkıntıları, istediğiniz şey gerçek oluyor. O dileğiniz gerçek oluyor. O istediğiniz her neyse bu gerçek oluyor dedi. Aldık ve kabul ettik diyelim, diyelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın toprak burçları. Görüşmek üzere.